Burger King'in sunduğu Manşet Avrupa başlıyor.
Sports QR'dan herkese merhaba. Manşet Avrupa'ya hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Gizem.
Programımıza İspanya Süper Kupa finalindeki El Clasico ile başlayalım.
Öncelikle tabii yarı finaller vardı. Çünkü formatı değişmişti bir süredir İspanya Süper Kupa'nın. Real Madrid Atletico Madrid yarı finalde 5-3 yendi. Ondan sonra diğer tarafta Barcelona'da Osasuna'yı 2-0 mağlup etti ve finale kaldılar. Finalin sonucunda da Real Madrid iyi bir oyunla, iyi bir skorla da şampiyon olmayı başardı. Ne diyorsun Müjdat öncelikle?
Peki bir şey söyleyeceğim. Geçen sezonda yine aynı karşılaşmada Real Madrid mağlup olmuştu. Nasıl ama skorlar değişti, her şey değişti bir anda.
Yani tabii ki o dönemle bu dönemki takımlar arasında da ciddi bir fark var. Özellikle ben şöyle düşünüyorum. Hani o yüzden Müjdat'a hemen pası oradan atmak istemiştim. Barcelona savunma problemi Müjdat bence bu sonucu getiriyor. Çünkü Real Madrid'in kontra atak futbolu da ona bir çare bulamadılar bu maçta.
Geçen sezon savunmasıyla şampiyon olması DNA'sına aykırı demiştik. Barcelona'nın bir sezonluk bir aslında metot olduğunu gözler önüne serdi bu sene Barcelona. Lewandowski'yi de çok fazla hücumda ceza alanı içerisinde topla buluşturamayan bir takım görüntüsünde ki Lewandowski zaten golü ceza alanı dışından enfes bir vuruşla kaydetti ama samba yaptı Real Madrid.
Dışından attı, evet.
Yani Vinicius'un hat-trick'i, Rodrigo'nun golü, Brezilyalıları paramparça etti Barcelona'yı.
Evet.
Dolayısıyla Carlo Ancelotti ve öğrencileri giderek ritim bulmaya, özgüven yükseltmeye devam ediyordu zaten La Liga'da.
Hı.
Bunu bu El Clasico zaferiyle perçinlediler diye düşünüyorum. Hala hani 9 numara üzerinden Real Madrid'in forvet eksikliği veya forvet transferi yapması gerektiği konuşulurken Vinicius'un ortaya koyduğu performans, Bellingham'ın buraya kadar ortaya koyduğu performans, Bellingham sahne alıyor, o duruyor, Vinicius sahne alıyor, Rodrigo sahne alıyor. Real Madrid şimdi ligde de onu da konuşuruz. Girona'nın kaybıyla birlikte aslında iyiden iyiye bu sezonun patronu benim İspanya'da mesajını çok güçlü bir şekilde verdi.
Çok karlı bir haftayı kapattı.
Aslında 1982 yılından bu yana düzenlenen bu organizasyonda en çok şampiyonluğu 14 kez Barcelona elde etti.
Evet.
Yani aslında her zaman ben buradayım diyor gibi.
Şimdi Real Madrid 13. şampiyonluğunu kazandı. En son 2021 yılında kazanmışlardı. Tabii bizim için hani Vinicius'a diğer performanslara da geçeriz ama öncelikle bir Arda Güler'den başlayalım.
Evet.
Atletico Madrid maçında şans buldu. Bu ikinci maçıydı ve ikinci maçında kupa kazandı.
Kupayı yedek kulübeden kaldırdı diyelim mi?
<laughs> Yani evet, yani tabii oynamasını çok beklemiyorduk açıkçası ama en azından iki maçta kupa kaldırdı değil mi Müjdat?
Ya Real Madrid soyunma odasını solumak, Real Madrid'in O armasıyla birlikte bu organizasyonlarda yer almak zaten başlı başına 18 yaşındaki bir futbolcu için paha biçilemez bir deneyim. Bunlar olacak yani Real Madrid'de oynuyorsanız ve teknik direktörün bir parçasıysanız, hedeflerinin bir parçasıysanız bu kupaları eninde sonunda deneyimleyeceksiniz.
Müjdat, benim aklıma bir şey geldi. Bu hani bilgisayar oyunlarında hani kariyer için bir oyuncu oluşturuyorsun ya. Sonra şampiyon atıyorum Real Madrid aldın. Yani o fotoğrafı görünce bir tarafında Vinicius var, diğer yanında Ancelotti var. Yani bana çok şey geliyor. Yani böyle bir sanki gerçeğin içinde bir hayali yaşıyormuş gibi geliyor.
Evet.
İnanılmaz bir başarı ya.
Evet, gerçekten ve daha da fazla bu başarılarda rol alacak.
Burada olması.
Ancelotti bunu her fırsatta söylüyor. Daha fazla süre şansı bulacağını, kendisine ilerleyen maçlarda artık sakatlığını da tamamen atlattı biraz. Biliyorsun oradaki tempoya, oradaki mücadeleye alışması için antrenman kapasitesinin, fiziksel kapasitesinin de artması gerekiyor. Bunlar oturduğunda ve Ancelotti'nin istediği seviyeye geldiğinde daha fazla da sorumlu kalacak Arda Güler.
Şey var, Maç TV'de yayınlanmıştı. O da arkadaşımız Erkut çok güzel röportajlar yaptı orada. Carlo Ancelotti'nin ve Rudiger'in vardı. Ben onlarla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum onun notlarından. Arda için Ancelotti, o bizim ana oyuncularımızdan biri. Zaten dedi biz sürekli aynı 11'le oynamıyoruz. Hani çok büyük bir sakatlıktan çıktı ama yakında daha fazla oynayacak, süre bulacak dedi. Rudiger de Arda'ya sabırlı olması gerektiğini söylemiş ve yani biraz da baskı yarattığını söylemiş. Bence bir baskıyı herhalde biz yaratıyoruz.
Evet.
Çünkü sürekli biz Arda'yı oyunda görmek istiyoruz ve onu Mesut Özil'e benzettiğini söylemiş.
Evet.
Siz katılıyor musunuz buna?
Bence Mesut Özil'e benzeyen yönleri var. Mesut Özil yani Real Madrid döneminde bir Cristiano Ronaldo fenomeniyle
Evet.
Hı hı.
ve Prime Cristiano Ronaldo fenomeniyle aynı anda oynadı ve o dönem tüm Avrupa'nın en çok asist yapan oyuncusuydu. Mesut'tan esinlenmesi gereken yönü hızı olmalı.
Hı hı.
Yani hız derken kendi koşu hızı değil, oyunu yönlendirme hızı.
Oyun yönlendirmez.
Mesut Özil bu anlamda Real Madrid döneminde en üst seviyeye ulaşmıştı. Benzer stilleri sol ayak anlamında var. Mesut Özil'in o dönemki performansını hatırlıyorum. Yani tam bir oyun yönlendiricisiydi. Arda Güler'de de bu elbette ki potansiyel var. Mesut oraya gittiğinde Arda'dan çok daha büyüktü yaş olarak.
Evet, evet değil.
Yani 18 yaşında değildi Mesut Özil. Ancak işte kendisini hani Bundesliga'da gösterip ardından Real Madrid'de kendini dünya starı seviyesine getirmişti.
Seni ulaştırmış.
Yani Arda Güler Mesut Özil'e oranla biraz daha genç yaşta bu fırsatı yakaladı. Bu bir avantaj.
Evet.
Ama oradaki oyun hızı, Mesut Özil'in Real Madrid döneminde ortaya koyduğu topu yönlendirme hızı Arda için önemli bir hedef olabilir.
Örnek gösteriyor olabilir.
Onun dışında zaten çok keskin bir hücum silahı Mesut gibi.
Şu an Arda da bizden çok daha fazla heyecanlıdır. Bir an önce kendini ispat etmek, kanıtlamak istiyordur bu takımda.
Evet.
O yüzden biz de merakla ve sabırsızlıkla bekliyoruz.
Peki Vinicius için ne diyorsunuz? Real Madrid formasıyla Barcelona'ya karşı hat-trick yapan ilk Brezilyalı futbolcu oldu.
Hı hı.
Hatta ilk golünde de Ronaldo sevinci yaptı Cristiano Ronaldo ki idolü olduğunu söyledi.
Evet.
Vinicius'un da bir Real Madrid kariyerine bakalım. 241 maç, 68 gol, 68 asist ve 10 kupa. Vinicius için neler söylersiniz?
Vallahi rakamlar her şeyi söylüyor. Daha bunları 23 yaşında yapan bir oyuncudan bahsediyoruz.
Aynen öyle.
Geçen sene 20-18 yaptı tüm kupalar. 20 gol 18 asist.
Evet.
Bu sezon 9 gole ulaştı. Dediğim gibi ön tarafta aslında ve
Sakatlıktan da yeni çıkmıştı.
Her maç konuşuyoruz aslında
Benzema'sız.
Evet.
onun başarısını.
Evet.
Yani Bellingham'dan bayrağı devralmış gibi gözüküyor.
İnanılmaz bir performans.
Benzema'sız denklemde onun atacağı goller çok önemli. Çünkü Real Madrid'in böyle bir ihtiyacı olacak. Benzema'nın verdiği o katkıyı ekstra oyunculara bölüştürmek durumunda işte Brahim Diaz, Rodrigo, Vinicius, yani bu oyuncular, işte savunmadan gelen Rüdiger, işte Arda Güler o yelpazede kendisine şans bulduğu anlarda. Yani son iki sezonu 22-16 ve 20-18 gol asist sayıları Vinicius'un.
Evet.
Artık bunu standartlaştırdı.
Durdu.
O yüzden özel bir silah. Yani Real Madrid'in zaten hani Flamengo'dan onu aldığı andan itibaren hani buralara gelmesini beklediğimiz bir isimdi.
40-45 milyon euro bir de fiyat.
Tıpkı Endrick gibi.
Evet.
Yani o açıdan bir de doğal bir forvet olursa Real Madrid'in yakın dönemde veya gelecek sezon Vinicius'un etkinliği daha da artacaktır. Yani soru şu, Neymar'dan iyi mi Vinicius? Biraz bu tartışılıyor ama daha istikrarlı olduğu kesin.
Evet.
Yani Neymar onun yaşında daha heyecan verici bir oyuncuydu ama Vinicius daha istikrarlı olacak gibi.
Daha
Evet.
genellikle takıma katkı anlamında değil mi? Daha fazla şey var.
Evet.
Bence çok güzel bir tespit. Ancelotti diyelim öyleyse.
Evet. Carlo Ancelotti'yi de konuşmamız lazım. Çünkü 26.
Kesinlikle.
kupası kariyerinde ve şöyle bir şey var. Munoz Real Madrid'de 14 şampiyonluk yaşamış. Zidane'la da şampiyonlukları eşitledi. 11 şampiyonluğu var. Carlo için neler söylersin?
Carlo için söyleyecek çok fazla bir şey yok aslında. Real Madrid'le yaşadıkları o Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu çok ikonikti. Geçen sene şampiyonluğu Barcelona'ya kaptırdı belki La Liga'da ama bu sezon Girona'nın da, yani Real Madrid Girona ile baş başa kalacaksa şampiyonluk yolunda zaten Don Carlo için çok orada hata yapmak pek ihtimal dahilinde değil diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Onlar da zaten Almeria karşısında bu sezon galibiyeti olmayan Almeria karşısında puan kaybı yaşadılar. Bunlar olacak Girona'da. Dolayısıyla hep biz bunu vurguluyorduk Manşet Avrupa'da da. Yani şu anda Barcelona çok geride kaldı lig yarışında.
Evet.
Real Madrid'in çok gerisinde kaldı.
Evet.
Yani 10 hani bakıyorum daha çok haftalar var ama 7 puanlık bir fark.
Evet.
Fena bir rakam değil.
Bir de bir mağlubiyeti var. Hani sezon boyunca Ancelotti'nin Real Madrid'in 28 maçta 24 galibiyet, 3 beraberlik, bir mağlubiyet. O da zaten Atletico Madrid. 68 gol atmışlar ve 23 gol yemişler.
Yani orada Girona ile baş başa kaldığı sürece Barcelona'nın da bu oyun ritmini bir türlü bulamadığı sezonda Carlo Ancelotti için La Liga şampiyonluğu da bence çok yüksek bir ihtimal. Arda Güler adına da ilk sezonunda bir La Liga şampiyonluğu hiç de fena bir olasılık değil.
Evet. Daha bunun Şampiyonlar Ligi ihtimali de var değil mi?
Onu saymıyoruz zaten. Onu
<laughs> Evet.
Bir sonraki maç haftasında da Girona Sevilla'yı ağırlayacak.
saymıyoruz zaten değil mi?
Peki o maç nasıl olur mesela?
Girona.
Yani Girona'nın Almeria karşısında gösterdiği performans yani bir yerde bekleniyor işte. Hani işte son bölümde kırmızı kart da oldu.
Ya takımları bilmesen Gizem, yani zannedersin ki Almeria formaları birbirine yakın, yani Almeria Girona zannedersin ki kaldı ki hatta o görüntü de var S Sport'tan aldığımız Alex Garcia'nın faul yaptığı pozisyon, kırmızı kart pozisyonu.
Hı hı. Evet.
Eğer orada düşürmese oyuncuyu belki de Girona çok büyük bir puan kaybı yaşayacaktı. Şu an bir puanla liderler ama bu çok da bir geçici değil mi? Yani bu artık
Yani Girona'nın fikstürüne bakıyorum La Liga'da. Sevilla hadi düşüşte, Celta deplasmanı, Sociedad'ı ağırlayacaklar. Ardından Real Madrid ve Athletic Bilbao deplasmanına gidecekler. Bak yani Sociedad sonrası Real Madrid ve Bilbao deplasmanları.
baskı çok artıyor değil mi? Baskı çok artıyor.
Yani bu üç maçta Girona bence fotoğrafı biraz kısa vadede netleştirebilir.
Bilbao da çok formda.
Ya bu üç maçta Real Madrid aradaki farkı daha da açabilir ve hani biraz baş başa kalabilir kendiyle.
Hı hı.
Zaten şu an maç fazlasıyla Real Madrid'in önünde olduğundan dolayı ilerleyen zamanlarda bir şeyler değişecektir.
Evet.
Peki öyleyse şu an İtalya Serie A.
Evet, İtalya'da da seçtiğimiz maç Inter maçı.
Hı hı.
Inter Monza karşısında hani çok net bir galibiyet aldılar ki çok iyi oynadılar. Özellikle zaten karar verici oyuncuları zaten başrolü oynadı. 5-1'lik bir sonuç. Ben tabii ki Hakan'dan bahsetmek istiyorum.
Hakan, aynen öyle.
Yani penaltısını attı. Üst üste 7. penaltı ligde. Toplamda bu sezon 8. penaltı ki ligde şöyle bir ayrıntı da var. Lukaku üst üste 14 penaltı atmış. Bir penaltı daha atarsa o rekoru egale edecek. Üst üste penaltı atma rekorunu ve 41 gole ulaştı. Serie A tarihinde de zaten Şükrü Gülesin'i geçmişti.
Hı hı.
Bir de üzerine golü de var. Penaltı dışında bir golü. Ben çok başarılı ve formunun zirvesinde diyorum.
Çok başarılı.
Hatta Müjdat'la yayından önce çok güzel notlarım vardı Hakan'la ilgili.
%92'ye yakın bir pas isabet oranı var.
%92.
Yani %91.59 La Liga'da.
Yani Toni Kroos gibi bir şey yani bu. Evet, çok yüksek.
Yani muazzam bir rakam. Zaten penaltı sayısını, asistlerini, gollerini söyledin sen.
Hı hı. Hı hı.
Oyun içerisinde top kapmaları ve yani takım bütünlüğüne verdiği katkı Hakan Çalhanoğlu bu sezon Inter'in ana unsurlarından birisi yapıyor çok rahatlıkla. Monza'yı deplasmanda 5-1 yenmek de bak kolay bir iş değil. Monza'nın adı Monza ama yani bu sezon evinde Juventus'a son saniyede yenildi biliyorsun.
Evet. Son saniye yenildi, evet.
Serie A'nın şu anda en oturmuş takımıyım ben diyor Inter. O açıdan görmek lazım.
Peki Hakan'ın şöyle bir şey vardı. Hakan şimdi ligde 9 gole ulaşmış.
2019-2020'de Milan'daki en golcü sezonunu, lig açısından en golcü sezonunu egale etmiş. Sizce kariyerinin en iyi sezonu diyebilecek miyiz bu sezonu
Bence
Bence kesinlikle diyeceğiz ve daha da fazla konuşacağız Hakan Çalhanoğlu.
Hakan için?
ben Hakan Çalhanoğlu için en iyi ile birlikte en olgun sezonu diyebilirim. Yani 8 gol 12 asist ilk sezon performansı Inter'de 2021-22. Şu anda gol katkısı daha ön plana çıktı. O da işte takımın penaltıcısı olmasından dolayı ama geçen sezonki Şampiyonlar Ligi finali ve son 2 yıldır ortaya koyduğu performans, bu sezon takımda kapladığı alan takımın vazgeçilmezi oldu tüm maçlar.
Evet.
Yani hep 11 başlayan ve takımın vazgeçilmezi olan bir isimden.
Ya bizi de ne kadar gururlandırıyorlar değil mi? Böyle işte Arda hemen arkasından Hakan'ı
Tabii ki bir de Euro 2024 de var şimdi.
Yani oyuncuyu takımla birlikte değerlendirdiğimizde Hakan Çalhanoğlu Inter'in şu anda gerçekten omurgası.
konuşuyoruz. Evet.
O yüzden en olgun dönemini yaşıyor. Yani en iyi sezonu ayrı bir değerlendirme başlığı olabilir ama en olgun sezonu olduğu kesin.
Umarım bunu da Euro 2024'de en iyi şekilde taşırız. En iyi şekilde Hakan'dan faydalanırız ki Inter şimdi bir maç fazlasıyla Juventus'un 5 puan önünde yer alıyor. Juventus çünkü maçı yani kupa oynadı, şimdi ona da geçeriz. Sassuolo ile oynayacaklar onlar da bu hafta içi. İtalya Kupası'nda tabii Kenan'ın bir performansı var.
Yine çok klas bir gol
Frosinone maçı.
Kenan Yıldız
attı.
Evet.
inanılmaz, aynen.
Ya hep güzel goller olur mu ya?
4. golü.
Evet, attı.
Birisi şey yapmış, Tsubasa golü demişti. Benim aklıma da var.
Kötü kötü golü yok Kenan'ın.
Kötü gol yok. Evet.
Ve gerçekten de çok büyük bir doğaçlama yeteneğine sahip.
Evet.
Yani bir kanat üreticisi gibi oynayabiliyor sahada. Ama çok doğaçlaması var gol noktasında ve oyuncu geçme anlamında, son vuruş anlamında büyük bir ne derler ona, bakış açısına sahip, vizyona sahip.
Evet. Evet. Evet.
Bunu da sürekli yansıttı. Çok heyecan verici bir oyuncu. Yani mesela Lautaro Martinez de goller atıyor ama biraz daha sıradan goller atıyor amiyane tabirle. Kenan Yıldız'ın attığı her golde bir kendinden bir kattığı bir doğaçlama var.
Evet.
O yüzden de çok heyecan verici.
Hep jeneriklik goller var hepsinde.
Vallahi ayın 4'ünde yani Şubat başında Inter Juventus mücadelesi biraz daha birkaç hafta var.
Karar verici maç olur mu?
Evet, bir 3 hafta var o maça ama karar verici maçlardan biri olabilir. Erken ama hani en azından Juventus kazanırsa başka bir yere götürme ihtimali ortaya çıkabilir kendileri adına. Inter kazanırsa zaten olgun ve oturmuş bir takım. İyice o mesajı erkenden verebilir. Biraz fotoğrafı oraya doğru netleyeceğiz herhalde.
Geçen hafta Engin'le Özkan'la konuşurken şey demişlerdi. Hani biraz hücumda hani yani takımları karşılaştığında Inter'in daha fazla yaratıcı ama bir baktın şimdi Milik Frosinone maçında hat-trick yaptı.
Evet.
Vlahovic yedekti. Juventus'ta da biraz hani yükseliş var değil mi hücumda?
Var tabii yani.
Kenan'la birlikte.
Evet, evet.
Var. Biz zaten Kenan Yıldız açısından bakıyoruz hep Juventus'a ama yani elbette ki hani Chiesa'sı, Mili Vlahovic'i, ya McKennie formda, Rabiot'su, Gatti'si yani var.
McKennie de formda bak o da çok iyiydi. Onlar hep belirli bir şey performans veriyorlar zaten.
Ama Inter daha istikrarlı.
Yani onu rahatlıkla vurgulayabiliriz.
Bu sonucun ardından Juventus yarı finalde Lazio ile eşleşti.
Evet.
İtalya Kupası'nda da Lazio Roma'yı 1-0 mağlup etmeyi başardı.
Evet.
Son bölümü bayağı kartlı, olaylı geçen maçta.
Aynen öyle. Ne olur bu peki ilerleyen?
Şimdi Fiorentina Atalanta ile oynayacak. Lazio Juventus'u ben Juventus'u öne koyuyorum tabii ki.
Hı hı.
Ya Atalanta'nın Milan'ı elemesi bir yani benim açımdan sürpriz oldu.
İtalya Kupası'nda. Hı hı.
Milan oradan gelir mi diye düşünüyordum. Yani şu anda orada baktığım zaman Juventus tabii ki hani ağır basan taraf gibi gözüküyor.
Ağır basan taraftayım. Ben de onları favori görüyorum.
Ama Lazio da çok istim üstünde. Lazio'yu da bir cümleyle değerlendirmek istiyorum. Ligde üst üste 4. maçını kazandı. Lecce'yi mağlup etti. Şimdi Inter'le oynayacaklar İtalya Süper Kupası'nda.
Hı hı hı.
Onlar da tıpkı La Liga gibi Suudi Arabistan'da İtalya Süper Kupası heyecanı yaşayacaklar. Şampiyonlar Ligi önlerinde Bayern Münih maçları var. Son 16 turundalar. İtalya Kupası'nda ezeli rakiplerini yendiler. Şimdi önlerinde bir Juventus maçı var. Ligde Napoli deplasmanına gidecekler.
Evet.
Önünde gerçekten Maurizio Sarri ve öğrencilerinin çok elit maçlar var. Inter, Juventus, Napoli, Bayern Münih. Yani
Ama sürpriz yapabilirler ya. Çünkü çok sessizlerinden gidiyorlar yani.
enteresan bir ritim buldular diyelim.
Evet.
O yüzden de bu aralar heyecan verici bir takım oldu Lazio.
İngiltere Premier Lig diyelim mi?
Ya buradan seçtiğimiz maç Newcastle Manchester City maçıydı. Çünkü çok fazla hikayesi olan bir maç.
Hı hı.
Newcastle yani aslında çok iyi başladı. İlk yarıda çok iyiydi. Çok fazla da sakatı vardı bu arada yani. Onu da ben söylemek istiyorum Newcastle'ın. Ama ona rağmen Manchester City Haaland'sız yine kazanmayı başardı ve bir de Kevin De Bruyne yani 69 civarı 70 69'da girdi evet.
74. dakikada.
69'da bence benim için öyle 69'da oyuna girdi ve maçın adamı Kevin De Bruyne'du.
Evet.
De Bruyne yani oyuna girdi, golünü attı ama De Bruyne'yi tanımlayacaksak eğer o Bobb'a verdiği pas.
Hı hı. Oscar Bobb'a evet.
Yani sahayı tamamen herkesten farklı algılayan, adeta 3 boyutlu satranç oynayan <laughs> bir oyuncu Kevin De Bruyne.
Galibiyeti getiren pas.
Yani öyle bir pas verdi ki onu neden özlediğimizi, onu futbol severlerin neden bu kadar başka bir yere koyduğunu, Manchester City taraftarının, Premier Lig tutkunlarının De Bruyne'ye olan aşkının neden altının bu kadar dolu olduğunu gösteren bir andı. Oscar Bobb'un gol vuruşu da bu arada. Hem kontrol hem gol vuruşu.
İnanılmazdı.
Yani De Bruyne'nin o pasını harcayacak da çok fazla oyuncu var.
Evet.
Onu da söyleyeyim
Evet.
O da çok iyi yani topu kontrol edip golünü attı.
yani. İlk dokunuş, kalecinin önündeki o varyetesi ve topu ağlara gönderiş.
Evet.
Yani Oscar Bobb için de tarihi bir andı. İlk Premier Lig golünü attı.
Premier Lig'deki ilk golü.
Yani Oscar Bobb akademiden çıkan. Yani bir de şöyle bir durum var.
Hani Manchester City dünyanın en çok transfer yapan takımı gibi algılanıyor. En zengin kulübü ama o kadar büyük bir akademi yatırımı var ki işte Phil Foden'ların falan çıktı.
Evet.
Oscar Bobb da oradan çıktı.
Sen zaten Manchester'a gittiğinde daha önce Manchester Avrupa'da da söylemiştin.
Ya kampüs.
İnanılmaz bir tesisleşme var değil mi? Kampüs var.
Bir kampüs var. Orada yani sıradan bir futbolcuyu bıraksan 6 ay sonra belirli bir seviyeye gelir.
<laughs> Futbolcu olur değil mi?
Yani beni koysan oraya <laughs> 6 ay sonra Championship'te sol bek oynarım yani. <laughs> Gerçekten öyle bir kapasite, öyle bir yapılanması var. Oscar Bobb da oranın ürünlerinden birisi. Attığı goldeki klası o yüzden vurguluyorum. Yani geldiği yere yansıtan bir gol.
Evet.
O dokunuş işte Phil Foden'da da bunu görüyoruz. Çok özel bir yetenek olduğu attığı golde ortaya çıkıyor ama De Bruyne yine yani inanılmaz bir
Bir oyuncu. Ya
Konuşturdu değil mi?
şans.
De Bruyne'nin şu oyun stiline bakınca yani 5 aydır top oynamıyorsun. Hani gençler bir çıkın da bir halledeceğim ben işi deyip hiçbir şey yani o kadar rahat ki.
He.
Çok rahat oynadı ya.
Ve birkaç dakikada golünü atıp
Bir basketbolcu gibi, Teodosic gibi ya De Bruyne.
Evet.
Yani
Erim bu arada Palmer'ı hatırlattı bana. Palmer'ı da es geçmeyelim.
doğru, Cole Palmer da var.
O da <laughs> evet.
Ya say say bitmez bak. Manchester City, Real Madrid, Barcelona zaten öyle. Yani akademilerde o kadar bilinçli bir yatırım var ki yıldız oyunculara yaptığı yatırım kadar buralara da kaynak ayırıyorlar.
evet, motivasyonları da.
İşte o yüzden Cole Palmer'lar, Oscar Bobb'lar, Phil Foden'lar sırf City özelinde. Yani Real Madrid'in son 20 yılına bak, 10 tane oyuncu sayarsın. Kendi kullanmadıkları da var. Tıpkı City gibi.
La Liga'yı da besleyen Real Madrid neredeyse ki ben bize bir bunu bir örnek olarak anlatayım.
Evet.
Bizde de aslında fena gitmiyoruz. Niye? Şimdi Arda Güler var, Kenan Yıldız var, şimdi Semih var, Can Uzun var.
Aynen öyle.
Yusuf da gitti şimdi.
Bertu var.
Özür dilerim. Yunus Emre de Brentford'a gitti. Bartu var. Aslında bizim de iyi bir şeye denk geldik.
Kesin kesin ya Euro 2024 çok büyük bir heyecanla bekliyoruz ama ya
Çok iyi maçlarda konuşuyoruz bir de.
Evet.
biraz City'nin de hani bu akademi yatırımının da altını çizmek gerekli diye düşündüm ben. Harika da bir maçtı dediğin gibi son dakikada pasıyla, golüyle, hikayesiyle De Bruyne'nin dönüşü, Oscar Bobb'un ilk golü. Zaten bu sene Newcastle'ın olduğu maçlar bir ikonikleşiyor. Liverpool Newcastle United maçı da unutulmaz bir karşılaşmaydı.
Evet. Ya bu kadar sakata rağmen onlar da iyi oynadılar yani.
Yani Newcastle Newcastle'dır ya.
Evet.
Ya hep futbol romantikleri için çok ayrı bir yeri vardır Newcastle.
Atmosferi de çok iyi zaten. Evet.
Evet, Almanya Ligi'ne geçelim.
Orada da romantik bir durum söz konusu. Leverkusen.
Puan durumunu alalım. Evet, öncelikle Leverkusen yani inadı inat 45 puan.
Evet.
Bayern Münih biliyorsunuz kardan dolayı bir maçı oynanmamıştı. Maçı eksik. Onlar da bu hafta kazandı. Stuttgart düşüşte 34 puan. Leipzig biraz düşüşte gibi gözüküyor 33. Borussia Dortmund kazandı. 30 ama tabii ki herhalde yarış Leverkusen Bayern Münih arasında geçecek ki Augsburg Leverkusen maçına geçelim.
Ya valla şöyle bir şey var.
Evet.
Bu bilmiyorum katılıyor musunuz?
Hı hı.
Boniface'in dönmesi lazım.
Yani Leverkusen'in öyle büyük sakatlıklara, büyük kayıplara elbette ki doğal olarak Bayern Münih kadar toleransı yok.
Evet. Yok.
Grimaldo yine asistini yaptı. Yine yani bakıyorum gerçekten muazzam bir performans söz konusu Leverkusen tarafında bireysel anlamda. Yani Boniface'in ortaya koyduğu gol performansı, Grimaldo'nun gol asist, Florian Wirtz'in gol asist katkıları ama bu bir sinyal mesela bu
Evet.
Mesela 90+4'te Ezequiel Palacios yani atmasa o golü biraz
maç.
Ve asisti yapan da yine Müjdat'ın adamı
sıkıntılı bir maç.
İşte Grimaldo.
Grimaldo ve aynı zamanda da şu sakat olayı çok önemli aslında Gizem. Boniface, Arthur sakat, 3 tane oyuncusu Afrika Kupası'nda.
Evet.
Dediği gibi yani nasıl götürecek? Bir sonraki maçı da Leipzig maçı.
Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Leipzig böyle şampiyonluk adaylarının bir numaralı düşmanıdır, kabusudur.
Deplasmanda.
<laughs> Mesela Dortmund'da da aynı şeyi yapmıştı. Leipzig şu anda Leverkusen'in Bayern Münih maçından daha büyük sınavı olacak. Bak Eintracht Frankfurt'ta kaybettiler ama
Evet. Kafası da rahat bir takım ya, değil mi? Kafası da rahat bir takım ama
kafası rahat. Evet yani 4 maç sonra kaybettiler ama
Neyle sonuçlanır peki mesela o maçın sonu?
vallahi ben Leipzig yenilmez diyorum, biliyor musun?
Ben şimdi buradaki tabloya bakınca bana da öyle
ben de yenilmez diyorum.
Ben Leipzig yenilmez diyorum ve mevcut durumda Bayer Leverkusen yani
geliyor yani şuradaki tablo. Bu durumu biraz avantaja çevirecek.
Yani Xabi Alonso'nun Leverkusen'i iyi kurtardı. Neden? 26 maça çıktılar namağlup serisinde. 23 kaybetti. 3 beraberlik, mağlubiyetleri yok. 82 gol attılar. 16 gol yediler sadece ama dediği gibi Müjdat'a ben de bu maç bir sinyaldi. Leipzig'de hata kabul etmez.
ben sana şöyle söyleyeyim Çağrı, Gizem. Bayern Münih fikstüründe Werder Bremen ve Union Berlin'le evinde oynayıp Augsburg deplasmanı, sonra evinde Gladbach ki Bayern'e ters gelen bir takımdır genelde ama Leverkusen deplasmanına Bayern Münih lider çıkarsa hiç şaşırmayacağım.
Evet, olabilir. O rahatlık var.
Evet.
Bayern Münih Leverkusen deplasmanına bence lider çıkacak ve orada tipik bir Bayern galibiyeti gelirse de <laughs> yine şaşırmayacağım.
<laughs> Şaşırmayacağız.
Şaşırmaz.
Yani işte Harry Kane yine golünü attı biliyorsun. Leroy Sané asistlere
Çok iyiydi ya.
ve damga vurdu.
Musiala da çok iyi bir performans gösterdi.
Musiala'nın golleri var. Harry Kane Bundesliga devre arası rekoru egale etti.
Egalet.
Lewandowski'nin rekorunu 22 gol. Leroy Sané 10 asist oldu ve gerçekten o da muazzam bir bireysel performans.
Ön taraf çok iyi çalışıyor. Yani Hoffenheim maçı 3-0 net bir galibiyet.
Yani Bayern'de de yani ciddi bir anlamda ritim bulma durumu söz konusu. Bireysel kaliteler zaten çok net ortada. Leverkusen bu yarışı götürecekse bu Leipzig deplasmanından sonra tekrar bir özgüven sağlayarak götürüyor. Yani bu son dakika golü evet bir şeyler kattı. Ama Leipzig deplasmanından çıkması benim için büyük sürpriz olur. Temennim çıkması yönünde. Hatta şampiyon olsun Leverkusen ama en zor maçlarından biri.
Biz öyle deyince biliyorsun <laughs> Dortmund da dedik ama iki şey daha konuşalım, ondan sonra kapatalım.
Aynen.
Bir tanesi Franz Beckenbauer. Bayern Münih maçı öncesi onu andılar. Hatta 5 numaralı formalarla ısındılar. Maçtan önce yine bir anma töreni vardı ki o da çok, çok büyük bir futbol için büyük bir efsane. Dünya Kupası'nı hem oyuncu olarak hem de teknik direktör olarak kazanmıştı.
3 kişiden biri Didier Deschamps, Beckenbauer ve Mario Zagallo. Futbolu da dönüştüren isimlerden birisidir Franz Beckenbauer.
Evet.
Ben canlı olarak izlemedim ama Dünya Kupası dönemlerinde o belgesellere, o eski maçlar, ESPN Klasik'te çalışırken de orada bu tarihi maçların, 70'lerdeki tarihi maçların birer saatlik özetini yayınlardık. Biz o maçları tekrar anlatmıştık. Bayern Münih'in o Atletico Madrid finalleri 70'lerde 80'lerde Beckenbauer dönemindeki özellikle o takımın maçlarını öyle sonradan anlatma fırsatı bulmuştum. Beckenbauer'in savunmanın önünden 50-60 metrelik o inanılmaz pasları, topla birlikte çıkışları.
Libero kavramını değil mi futbola kazandıran isim.
Aynen ve sağ ayağının dışıyla attığı ikonik bir frikik golü vardır. Başka hiç kimse vuramaz mesela o topa. Çok enteresan futbolu dönüştüren figürlerden birisidir Franz Beckenbauer. Benim daha sonra tanıklık ettiğim kadarıyla bizim büyüklerimizin zaten ağzına pelesenk olmuş isimlerden birisidir.
İsimlerden biri.
Ben Müjdat 2007'de Antalya'da bir organizasyon vardı. Gazete için oraya gitmiştim. Orada golf oynuyorlardı. İşte Toni Schumacher vardı, Mika Häkkinen vardı, işte aynı zamanda Franz Beckenbauer. Yani gittim yanına. Yani çok da beyefendi, hani hiç seni şey yap, mütevazı, aynen öyle.
Mütevazı değil mi?
Mesela Mika Häkkinen hiçbir şekilde <laughs> yani çok soğuktu yani. <laughs> Hiç taviz vermedi ama Franz Beckenbauer bir kez daha anlıyorsun yani. Hani bir de son bir şey diyeceğim. Eric Dier'ı transfer etti.
Orada Tottenham lobisi orada Harry Kane'le birlikte aslında Bayern'de bir ne derler ona gruplaşmaya başladı.
Erim'in takımı Tottenham'dan. Evet.
<laughs> Orada bir Tottenham lobisi oluşmaya başladı diye düşünebiliriz.
Erim de Bayern Münih'e doğru kayabilir o zaman, değil mi?
Aynen, Erim'in de ikinci takımı Bayern Münih olacak gibi gözüküyor. Bir de Heung-min Son'u getirsin Kim Min-jae. Oldu olacak seneye.
Öyle öyle belki çoğalabilirler orada.
Ha? Ya da bir takas olabilir.
<laughs>
Leroy Sané, Heung-min Son.
Evet.
Acaba ister mi Erim? Soralım Heung-min Son, Leroy Sané takasını. Ama Eric Dier herhalde
İstemiyor.
Harry Kane kontenjanından Bayern Münih'e transfer oldu.
Bayern Münih geldi. Yani yedek stoper olarak diyelim.
Manşet Avrupa'nın bu hafta da sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Burger King'in sunduğu Manşet Avrupa sona erdi.